Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün karşınıza yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla çıkıyorum. Arkadaşlar bugünkü alışverişim yaklaşık böyle bir 7500-7000 TL arasında. Yani öyle çok ekstrem bir şey yok. Sevdiğim birkaç İngilizce çizgi roman, birkaç sevdiğim Türkçe devam ettiğim ciltleri aldım. Hani bu yılbaşı zamı gelmeden önce toplamaya çalışıyorum serileri. Ekstra arkadaşlar video geçmeden önce aşağıda Instagram adresim var. Bana oradan her zaman ulaşabilirsiniz. Ekstra arkadaşlar ucuz çizgi roman alışverişi için benim satış sayfam var. Ucuz çizgi roman satışı için de sayfama beklerim diyorum ve videomuza geçelim. Evet, şimdi bir yakın çekime geçtik. Oğlum vallahi unutuyorum ya alışveriş videosu çekmeyi. Yani şimdi şöyle çok güzel birkaç mangayla başlamak istiyorum. Şunu bırakayım ve teker teker alayım. Öncelikle şöyle bir mangamız var arkadaşlar. Bu manganın hikayesini size okudum. Yani yarısını okudum. Fakat nasıl bir hikaye olduğunu kafamda oturtabildim. Hiçbir şey yok. Zaten Ahmet abiyle bunu Instagram'da tanıtmıştık biz. Perfect Days diye bir Japon manga şeyi var, filmi var. Böyle rutinleri olan, hayattan böyle ufak şeylerden zevk alan bir adamın hikayesini anlatıyor. Çok güzel bir film. Bu da o ayarlarda bir adam, yürüyen adam ve yürüyor, bundan zevk alıyor. Yürürken etrafta gözüken şeyleri yapıyor falan. İçim ısıtacak bir manga olacağına eminim. İthaki yayınlarından çıkan bir manga. O yüzden öyle bir şey aldım. Bunu da çok övdüğüm bir manga. Bunu aylık okuduklarımda şu ana kadar 4 cilt çıkan bir manga. Ben bir kahramanım. Yani The Walking Dead'den bile daha gerçekçi bir şekilde ele alıyor bu zombileri. Yani böyle evren direkt bir anda zombi olmuyor da yavaş yavaş sistemin çöküşünü gördükten sonra hikaye başlıyor. Bak daha ilk cilt bitti. Daha zombi yok ortada. İşte sonra ikinci cilt başlıyor. Ondan sonra yavaş yavaş başlıyor zombiler falan. Hani bak daha hala yok ortada zombi mombi. Böyle haberlerde şey diyorlar, zombiler falan geldi. Hani hastalıklar var falan diyorlar. Öyle başlıyor. Mükemmel bir hikaye. Alın, aldırın. Hatta Marmara'dan satın alın. Satın alırken açıklama yazın ki Midplus'tan gördük. Yazın, belki reklam yaparlar biraz. Sonra gelelim ilk İngilizcelere. Burada toplam 2 tane İngilizce cildimiz var. Öncelikle güncelden takip ediyorum. I Hate Fairyland cilt 8 yaklaşık ne kadar? 17 dolar. 700 liralarda bir şey. Skottie Young'ın yazarlığı çok güzel gidiyor seri. Yani zaten bayılıyorum Skottie Young'a. İyi ki de var. Çok güzel. Aa bak burada da böyle hafif küçülme hikayesi falan oluyor. Göndermeler falan. Burada Oz Büyücüsü'ne göndermeler de var ki bak. Görüyor musun? Burada Oz Büyücüsü'nün o kitabını okusaydınız çizgi romanını ona çok benziyor. Burada da kapağı göstermek istiyorum bir tane. Bakın arkadaşlar kapak göndermesi. Oz Büyücüsü. Şuna. Bakın arkadaşlar şuna gönderme. Aynı yol. Skottie Young burada bir cover yapmış kendisine. Bu da kendi çizgi romanı. Bu da kendi çizgi romanı diye. Kenara alalım. Şöyle bir Ultimate Spider-Man cilt 1 aldım. Hem İngilizcesi hem Türkçesi var şu an bende. Zaten bir içerik çekeceğim yakında. O yüzden bana İngilizce çizgi romanlar lazım. Hem de Türkçesi olanlardan bir içerik yapacağım. Karşılaştırma içeriği.
İkincisini de alırım bir ara. Böyle bir çizgi roman. Mükemmel zaten hikayesi biliyorsunuz. Bunu da kenara bırakalım ve bakalım neler var. Arkadaşlar sonunda Infinity'yi alabildim. Tabii birazcık hasarlı fakat fiyatına oranla bunu gayet uygun fiyata Kadıköy'den almıştım. Yine katılı özel videolarda gelecek bunun böyle toplu bir video. İşte çizgi romancının 2 ayı, 3 ayı, ne bileyim 4 ayı falan diye. Bu da o hikayelerden biri. Ya bilmiyorum hikayesini. Buldum. Bir evren bu da. Bir evren başlığı bitiyor. Yine Jonathan Hickman'ın yazdığı bir saçmalıkta bir evren. 200 lira gibi fiyata aldığım için mutluyum. Bunu da kenara bırakalım. Superman'imsi bir bağımsız hikaye var. Şeyden, Marmara'dan çıkan. Burada daha çok böyle Superman'i değil de Superman'in yazarını mı anlatıyormuş? O tarz bir şeyler. Tam emin değilim. Çok merak ediyorum. Buna benzer birkaç hikaye daha vardı. Batman'de de var. Bir kara gece miydi, bir gece miydi? Öyle o tarz bir hikayesi var. O da ona benziyor. Hamura basılmış bir çizgi roman. DC Vertigo'dan çıkan. Ki muhtemelen onun orijinali de hamurdur. Diyorum ve bunu da kenara bırakalım. Çok güzel eserlere gelelim. Öncelikle bunu posteri var mı bende? Posteri evet çıkıyor. Posterli bir şekilde bu geliyor arkadaşlar bu çizgi roman. World 333. Ya bu internet ağında bir beslenen katil, bir canavarımsı bir olay var. Zaten çok iyi bir yazar bunun. James Tynion mı öyle bir şey. Çok iyi bu. Bataklıktaki evde yazıyor. Hakikat Bürosu'nda yazıyor. Çok güzel bir çizgi roman o da. Böyle bir hikaye. İnternette büyüyen bir canavar tarzı bir hikaye. Devamını getirecektir Kara Karga. Yine buradan şunu bırakalım. Yine burada da Hakikat Bürosu var. Yine James Tynion'dan çıkan. Eksik Kayıp Kıtadan çıkan. Kayıp Kıta'nın yani bunun devamını getireceğine inanmak istiyorum. Ki burada da çok güzel bir aracı var. Fakat ne zaman getireceğini bilmiyorum. Ya burada da nasıl de... Oha, garip garip sesler geldi. Ya bu cilt belki getirirler bir ara diyeyim. Bunu da kenara bırakalım. Çok taze çıktı. Yani bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama çok taze çıktı. Flash Zagor. Bundan bir hafta sonra da Ultimate X-Men çıkacak. Fiyatı bir tık pahalı. Yani yalan demek istemiyorum. Bir tık pahalı. Ama hikaye olarak beni çok doyurdu. Çünkü ben zamanda sıkışma, parodi, ne bileyim zamanda paradoks, bu tarz hikayelere bayılırım. İşte bu da zamanda bir sıkışma ve evrenlerin çakışmasıyla alakalı bir hikaye. Ki Flash'ın çoğu hikayeleri sanırım böyle. Flash Rebirth'e ve New 52'ye de gireceğim. O yüzden çok sardı bu beni hikaye. Bir tek oturuşta bitirdim. Sadece keşke biraz daha ucuz olsaydı öğrenciler alabilseydi. Muhtemelen öğrenciler sevmeyecek ama zamanda yolculuk hikayesini seviyorsanız kesinlikle alın bu hikayeyi diyorum. Bunu da kenara bırakalım. Çok güzel bir manga aldım. Dışarıdaki Kız, Atika'dan çıkan. Cilt 9'a kadar gidiyorlar. Ufak ufak da sepetime olsa da eklemek istiyorum onu her alışverişimde. Çok güzel bir evren var. Dışarıda bir hastalık var. İşte dokunamıyorlar. Bir bağ var. Hani kara büyü var. İşte dokunursan sen de bunlar gibi oluyorsun falan. O tarz bir hikaye. Çok tatlı, çok güzel. Şömizi falan böyle içerisi. Ya Atika'yı seviyorum. Güzel işler yapıyorlar. Bunu da kenara bırakalım. Şöyle arkadaşlar hayvan gibi.
Green Lantern cilt 7. Varyant bu kapak. Şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Varyantlara internetlerde pahalı fiyatlar vermeyin. Arka bahçe mağazasına giderseniz, internette satış yok ama arka bahçe mağazasına giderseniz bu varyantları alabiliyorsunuz. Görebildiğiniz üzere. Yine bu varyant aynı şekilde. Çok nadir varyantlar bunlar. Çok da güzel bir kapak. Green Lantern'a artık girişeyim diye yapmak için öyle bir şey yapıyorum. Bence hani bunları kaçırmayın. Gidip internetten fazla paralar vermeyin bunlara. Ondan sonra cilt 9. Yine bu da varyant diye biliyorum. Burada artık hamura geçiyorlar. Ve basım adeti de düşüyor sanırım. Cilt 9. Cilt 10. Yine varyant diye biliyorum ama varyant olmasa da varyantı var. Eminim. Benim hoşuma giden bu. Hepsinin varyantı var dediğim gibi. Para vermeyin. Pahalı. İnternette vermeyin abi. Arka bahçeden gidin alın, var zaten. Cilt 11. Bu da yine varyant diye biliyorum. Bunun cilt 12'si de çok güzel bir varyantı var. Burada da zombi hikayesi vardı aslında, biliyor musunuz? Bu bir tık zombi hikayesi bu. Öyleymiş. Nasıl olduğunu bilmiyorum. En karanlık gece diye. Ve en çok sevilen eventmiş bu DC'de. Ne olduğunu bilmiyorum. Okuyacağım. Okuduktan sonra bir videosunu yaparım elbet. En kötü aylık okuduklarımda. Bakalım neymiş. Dediğim gibi arkadaşlar bu varyantların hepsi var. Unutmayın diyorum ve kenara bırakalım. Ve arkadaşlar çok güzel bir set aldığımı düşünüyorum. Görebildiğiniz üzere böyle Scalp diye bir set aldım. Jason Aaron'ın yazmış olduğu bir Vahşi Batı hikayesi. Vahşi Batı hikayesi dense aslında buna yanlış olur. Western hikayesi. Jason Aaron'a güveniyorum. O yüzden aldım açıkçası bu seti. Ve böyle birinci hamura basılmış. Çok güzel bir kağıt. Çok güzel bir hikaye olacağına inanıyorum. DC Vertigo yine bu da. DC Vertigo'lar arkadaşlar genelde böyle hamura çıkar yurt dışında da. Çok nadirdir veya ikinci, üçüncü baskıları çok sonradan kuşa yaparlar. Bunun da nasıl bir hikaye olduğunu çok merak ediyorum. Bizim ülkemizde çok es geçildi bu. İnanılmaz es geçildi. Hiç kimsenin bahsettiğini de görmedim. Ahmet abi de bunu çok çok öneriyor. Umuyorum ki beğenirim. Ya böyle bir hikaye nasıl olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Aylık okuduklarında göreceğiz bunları. Şunu da kenara alalım. Arkadaşlar bu çok uzun süre oldu. Neredeyse bir yıl bile olacak 8 Aralık'ta. Egemen arkadaşımın bana 4 adet çizgi roman hediyesi vardı. Ki aralarından biri benim gerçekten sürekli almak istediğim ama ertelediğim bir çizgi romandı. Macbeth. Bu William Shakespeare'in çizgi romanı. Ve işin garibi şöyle bir şeydir ki benim hayatımda okuduğum ilk çizgi roman buydu. Çok güzel bir çizgi roman. Çizimler mükemmel. Hikaye de... Ya hikaye okumanız lazım ama kısacası böyle bir krallığın sonunu getirecek bir kehanet oluyor ve bakın o üç cadı işte. Öyle bir kehanet oluyor. Böyle bir hikayesi var. Güzel bir hikaye. Böyle King Arthur'umsu falan o tarzımsı bir hikaye. Bu benim okuduğum ilk çizgi romandı ama ben bunun tabii farkına yıllar yıllar sonra vardım. Bahsettiğim olay 2009-2008 yılında falan. Ki o zamanlar çıktı bu da. Baksana 10 YTL. Aa bak bunun ilk baskısı YTL olduğunu hatırlıyorum. Öyle kısacası. Diğerleri de Franz Kafka ki hiç sevmem Franz Kafka'yı.
Bunu da okur muyum? Yani bilmiyorum. Franz Kafka'nın Dava kitabını okumadım. Bilmiyorum ne olduğunu. Dracula. Yani anlatmaya gerek yok. Bildiğimiz Dracula'nın çizgi romanlaştırılmış hali. Mükemmel kitaptır bu arada. Hani seviyorsanız birazcık vampir kesinlikle okuyun. Burada da şöyle bir hediyemiz <laughs> var. Yani şimdi bunların açıkçası ben genelde böyle roman değil de daha çok biyolojik kitaplar okurum. Yani psikolojik kitaplar okurum. Çoğunu okumadığım için cahil gibi gözükmek istemiyorum bilgi vermeden. Fakat Egemen arkadaşıma çok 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 teşekkür ediyorum kendilerine. Ve bu kadardı arkadaşlar videomuz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.